Arkadaşlar merhaba. Hollanda'dan gelen Audi A beş aracımız için kaliper dolgu ve jant boyama işlemlerine start vermiş bulunmaktayız. Mevcut jantımız arabanın orijinal rengindedir. Şu anda biz mevcut jantlarımızı piyano black siyaha çevireceğiz. Arka taraftaki kaliperlerimiz kırmızı olacak. Üzerine beyaz olarak S-Line yazımızı yazacağız. Ön jantın durumu budur. Arka jantı da size gösterelim. Start verdik. Aşama aşama size paylaşım yapacağız. Hoşça kalın. Ve boya işlemlerinde ikinci aşamadayız. Mevcut yüzey şu anda taşlandı, temizlendi. Arka kısmı da gösterelim. Yine aynı şekilde temizlendi. Diğer aşamalarda görüşmek üzere. Kaliper dolgu ve boya işlemlerinde son aşamaya doğru yaklaştık. Mevcut alan temizlendi. Yüzeyimiz müşterinin talep ettiği renge boyandı. Ön kısımlar, arka kısımları da gösterelim. Dolgu işlemlerimizi yaptık. Mevcut yüzey genişletildi. Şu anda bu yüzeyimize arabamıza istenen S-Line yazısı Audi olduğu için yazılacak. Üzerine vernik atılacak. Mevcuttaki maskeleme işlemleri çıkartılıp etraftaki boya artıkları çıkartılacak. Diğer aşamalarda görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Audi A beş için kaliper dolgu ve boya işlemleri bitmiş bulunmaktadır. Müşterimizin talep etmiş olduğu kırmızı rengine boyandı. Üzerine yazımız yazıldı. Jantlarımız piyano black siyah olarak boyandı. Jantlar üzerine takıldıktan sonra son halini de gösteririz. Arka kısımları da gösterelim. Güzel bir şekilde dolgusu yapılarak müşterimizin talep etmiş olduğu renge boyandı. Arabamız Audi olduğu için S-Line yazımız yazıldı. Gayet şık oldu. Ve jantlarımız dört jant olarak boyandı. Piyano black siyahı. Sahibine hayırlı olsun.